on altıncı yüzyıl Türk Edebiyatı. Evet, Muhteşem Yüzyıl. Gerçekten Muhteşem Yüzyıl. Muhteşem Yüzyıl dizisinin isminin nereden geldiğini hepiniz biliyorsunuzdur. Kanuni Sultan Süleyman. Bunun Avrupa ülkelerindeki karşılığı Muhteşem Süleyman. Muhteşemliği tabii ki onlara bakıldığında askeri başarılarından kaynaklanıyor. Ama bunun yanı sıra Kanuni edebiyatta da gerçekten muhteşem bir adam. Gerek e, sanatçılara verdiği destek, özellikle şairlere, gerekse kendisinin yazmış olduğu gazeller. En çok gazel yazan padişah olduğunu söylememe gerek yok. Fakat bu karıştırılır. O yüzden altını çizeyim. En çok gazel yazan üçüncü şairdir. Sadece padişahlarla karşılaştırmıyorum. O kadar şiirle arası iyidir Kanuni'nin. Zaten e, mahlasını da çoğunuz biliyorsunuzdur. Muhibbi. Şairlere çok önem veriyor dediğim gibi. Tabii ki ondan önce kim var? Dedesi ikinci Bayezid. İkinci Bayezid kimdir? Fatih'in oğlu. Bunlardan bahsederken bile sesim titriyor. Yani o gerçekten müthiş insanlar. Gerçekten. Yani sadece devlet adamı değil. Yani bu devlet adamlığının karşılığı genelde e, Osmanlı'yı düşündüğümüzde hep ne oluyor? Kazandıkları savaşlar değil mi? Devlet adamı işte ne yapmış? Şu savaşı kazandı. Çıkan sorulara baktığınızda mesela tarih sorularında hep savaşlar, savaşlar, savaşlar. Gerçekten mesela siz bu eğitimi aldığınız için bunları e, öğreniyorsunuz ve öğreneceksiniz. Fakat insanların, yani Türk toplumunun diyelim, Türkiye'deki insanların diyelim, yüzde doksan dokuzu belki de daha da fazla, yani küsurat da ekleyebiliriz buna. Padişahların şiir yazdığından bir haberdir. Veya işte Fatih'in bilimsel çalışmalarından bir haberdir. Bilime verdiği önemden bir haberdir. Fatih'in İstanbul için neler yaptığını, ki ömrü yetsa neler e, planladığını insanların milyonda biri bilir, bilir yani. <laughs> Yani seksen altı milyonluk ülkede seksen altı kişi biliyordur diyebiliriz. O kadar azdır. Ben abartıyorum tabii ki. Tabii ki daha fazladır ama abartılmayı da hak eden bir cahilliğimiz olduğu da muhakkak. Konumuza dönersek on altıncı yüzyıl ne dedik? İkinci Bayezid'in e, padişahlığıyla başladı. Bayezid e, şehzadeliğinden beri sürekli olarak zaten e, çevresinde sanatkarları barındıran, onları himaye eden bir padişahtı. Hamilikten de bahsedeceğiz tabii ki.
Ee, dediğim gibi İkinci Bayezid e, öyle bir padişah ki şehzadeliğinden başlamış bu işlere. O kadar himaye etmiş falan filan. Adli mahlasıyla şiirler yazmış. Bayezid'den sonra kim geliyor arkadaşlar? Yavuz. Yavuz e, yine biliyorsunuzdur sanırım. Bilmeyenleriniz de vardır belki. Babası Bayezid'in ölümünden sorumlu tutulur. Yani babasını öldürdü denir. Ki Bayezid'den e, tahtı zorla almıştır zaten. Ama ona rağmen babasının işte sürgüne gittiği diyelim artık e, sırada yolculuk esnasında babasını zehirleterek öldürdüğü iddia edilir. Doğru mudur bilemeyiz ki Yavuz'un kişiliğine bakıldığında bunun doğru olma ihtimali de hiç düşük değil. Çünkü Yavuz çok hırçın, sinirli ve e, yani kafasını öyle bir bozmuş ki şeyle e, yani ülkeyi büyütmekle, e, efendime söyleyeyim zafer kazanmakla o kadar kafayı bozmuş ki. Mesela e, Şah İsmail'le çekişmelerini hepimiz biliriz. Herkes duymuştur. Şah İsmail kimdir? Safevi Devleti'nin kurucusu. Şimdiki işte İran bölgesinden bahsediyoruz. Akkoyunlu tehdidi ortadan kalkmış bu dönemde. Şah İsmail tehdit olarak görülüyor. Ve Şah İsmail'le olan çekişmeler sadece e, savaş meydanında değil. Aslında edebi bir çekişme de var. E orada çok ilginç şeyler var. Yavuz kimdir? İşte Büyük Türk hükümdarı değil mi? Birçok şiir yazmış. Ama Yavuz'un şiirlerine baktığımızda Farsçadır. Bunun karşılığında e, şu anki İran'dan bahsediyoruz. Farsça kimin dilidir arkadaşlar? İran'da. <laughs> Yani Perslerin. Şah İsmail ise ilginç bir şekilde bütün e, şiirlerini Türkçe söylemiştir. Ve Türkçe'ye çok büyük önem vermiştir. Bu yüzden de e, şiirleri ve şiirlerinin sayesinde görüşlerini her yere yaymıştır. Bütün Türklere iletmiştir. Mesela Yavuz bunu başaramamıştır veya umursamamıştır. Orasını bilemeyiz. Bu dönemde dediğimiz gibi bu siyasi ortama baktığımızda Akkoyunluların e, artık bir tehdit olarak yani ortadan kalkmasından sonra tek tehdit Şah İsmail olarak görülüyor. Çünkü Timur zaten e, geçmişte tehditti. O Timurlular çekilmişler e, bu bölgede. Bunun dışında işte Babür Şah. O da yine Babürname'yi duymuşsunuzdur. Ya da çok duyacaksınız ismini diyelim.
Babür Şah zaten e, Orta Asya'da, Hindistan tarafında. O da bizim için tehdit değil ama büyük devletler dersek bunlar. Bunun devamında edebi ortamı konuşacağız tabii ki. Birçok padişah şiir yazmıştır. Bunu biliyoruz ve e, her birinin de mahlasları var. Ki bunlar sorularda çok çıkar arkadaşlar. Mesela ikinci Bayezid dedik, Adli. Onun babası Fatih Avni. Ee, biraz önce bahsettim. Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman, Muhibbi. Yavuz, Süleyman'ın babası Yavuz. Yani bunların sıralarını da hani bilirseniz sizin için e, yine faydalı olabilir. Bu ders için olmasa tarih konusunda faydalı olur arkadaşlar. Yavuz, Selimi ya da Selim, ikisini de kullanıyor. Bu isimlerle e, şiir yazmışlar. Bunun dışında şehzadeler de var tabii ki. Onların da e, mahlaslarını yanında paylaşıyorum şu anda. Özellikle e, bu dönemdeki e, karşımıza çıkacak olan şairler ise her biri yani sanki ne diyelim Allah bunları <laughs> farklı şekilde görevlendirerek yaratmış ve göndermiş. Her biri farklı konuda o kadar iyiler ki. Diyorum ya muhteşem yüzyıl diye. Gerçekten muhteşem. Şimdi Zati'ye bakıyorsunuz, bambaşka bir adam. Diyorsunuz ki bu adam okumamış, etmemiş, eğitim görmemiş ama şairlerin hocası. Lami Çelebi'ye bakıyorsunuz. <laughs> Bambaşka bir adam. Şiir, tamam şiir var adamda. Nesir var. E, öbür taraftan Baki diyorsunuz. Sultan-ı Şuara. Müthiş bir adam. Yani öyle müthiş bir şair ki Kanuni bakın o kadar büyük zaferler kazanmış adam ne diyor? Benim diyor işte padişahlığım işte dönemine yani en sev-, sevindiğim mevzulardan birisi şeklinde bahsediyor bunu. O kadar şanslıyım ki diyor Baki gibi bir şair denk geldi. Yani o dönem benim dönemime denk geldi diyor. Yani o kadar diyor şanslı biriyim ben. Yani bu kadar yüceltmiş Baki. E, öbür tarafta bakıyorsunuz Bağdat tarafında Fuzuli'yi görüyorsunuz. Fuzuli mesela e, Baki kadar değeri bilinmez Fuzuli'nin. Neden? Çünkü e, Anadolu'ya ve İstanbul'a hiç gelmemiş. Gelmemiş. Bir sürü nedeni var. E, beklediği kadar yani beklentilerini karşılayan bir hami bulamamış.
Bunun dışında siyasi, biraz da e, dini e, mevzular var. Mezhep mevzuları var. O yüzden gelmeye de çekinmiş olabilir. Özellikle e, yani Osmanlı'da <laughs> neyin ne olacağı pek belli olmadığı için hani çekinmiş, korkmuş da olabilir ama e, Kanuni'nin Bağdat e, seferinde hemen Kanuni'ye orada tarih düşerek e, <laughs> kasideler de yazmış, sunmuş. Leyla ile Mecnun deriz biz. Leyla ve Mecnun e, ismiyle edebiyatta daha çok bilinir diyelim. Mesnevisi artık yani doruğa ulaşmış bir mesnevi. Yani on altıncı yüzyılı anlat anlat bitmez ama biz bu dersimizi bitirelim. Bundan sonra şairleri e, tek tek bazen bazı videolarda ise işte ikişer, üçer şair olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.